Selam, Sedadan Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere milföy hamurundan iki çeşit tarif vereceğim. Aynı anda pişecek, aynı anda yapacağız ve de hemencecik bitecek. 10 dakikada yapılıp şipşak bitirilen bu tarifleri hadi hep beraber yapımına geçelim. Bakalım nasıl yapılıyormuş. İlk başta tuzluyla başlıyorum arkadaşlar. Bunun için milföy hamurum var. 4 tane. Şöyle dikdörtgen şeklinde ama birbirine yapışık halde. Onu çözdürdüm buzunu. Şöyle yarım saat kadar yumuşak bir hale geldi. Şimdi ortadan ikiye gördüğünüz gibi bir şerit kestim. Hemen bir ketçap fırça yardımıyla sürüyorum. Onlara mini bir güller yapacağız. Pizza tadında, pizza lezzetinde olacaklar. Sizler ketçap yerine salçalı bir sos da hazırlayabilirsiniz. Ama ben en pratik halde, en şipşak halde nasıl yaparız onu göstermek istiyorum. Ketçapın üzerine de birazcık rendelenmiş kaşarı şöyle gördüğünüz gibi diziyorum. Üzerine de ben baharatlı tavuk dilimleri dizeceğim. Sizler salam dizebilirsiniz, sucuk dizebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Malzemeye ek olarak biber koyabilirsiniz, domates koyabilirsiniz. Bunlar da tabii ki sizin yani kendi damak tadınız ve tercihinize göre çeşitlendirilebilir. Ben sadece bu şekilde yapmayı uygun gördüm. Şöyle elinizle hafif çeke çeke bunu gül şeklini vermeniz gerekiyor. Çok büyük olmasını istemedim. O yüzden ortadan ikiye böldüm. Bu şekilde hafifçe de altından büzdürürseniz hiçbir şekilde açılma olmaz. Şöyle gül şeklinde olur. Ben bunu muffin kalıbına koyacağım. Aynı tepside hem tuzluyu hem tatlıyı pişirmeyi size gösteriyorum zaten. Hemen şöyle diğerinde elinizle hafifçe çekerek uzatarak yine aynı şekilde gül yapmanız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi 6 tane tuzlu gül pizzalarım oldu. Onların etrafına yumurtanın sarısını sürüyorum. Şimdi ise tatlıları yapmaya geçeceğiz. Hadi hep beraber tatlıyı yapalım o zaman.
Yine milföy hamurum gördüğünüz gibi yumuşamış, buzu çözülmüş ki öyle olması gerekiyor arkadaşlar kolay şekil alabilmesi için. Üzerine sürülebilir çikolatayı böyle bir bıçak yardımıyla iyicene sürüyorum. Her yerine sürmeniz önemli. Bu benim her zaman böyle canım ne acaba ne yesem ne yesem diye düşündüğümde, tatlı canım çektiğinde yaptığım şipşak tatlılardan birisidir. Farklı farklı şekillerde yaparım. Bugün bu şekilde yaptım. Sizlere de en kolay halini gösteriyorum. Üzerine birazcık fındık ya da ceviz serperseniz tadı çok daha lezzetli oluyor. Tadından yenmiyor, öyle söyleyeyim. İkinci milföy yaprağını da üzerine şöyle kapatıp hafifçe elimle bastırıyorum ve rulet yardımıyla birer santimlik kalınlıkta kesiyorum arkadaşlar. Her şeridi elimle bu şekilde sarmal yapıp birbirine doluyorum. Sanki böyle gül böreği yapar gibi ortasından da geçiriyorum. Yine aynı şekilde muffin kalıbına yerleştiriyorum. Muffin kalıbının altını daha sonra bir yağlı kağıt kestim koydum. Ne olur ne olmaz diye korktum açıkçası. Bazen çıkıyor bazen çıkmıyor. Videoda bu ikileme düşmek istemedim. Hemen yağlı kağıt yerleştirdim. Bütün çikolatalı rulolarımı da bu şekilde yapıyorum ve muffin kalıbına koyuyorum. Muffin kalıbında değil, tepside de yapabilirsiniz. Ben kalıpta yaptım birazcık daha hoş görünsün diye ve de söylediğim gibi başlığım zaten pratik bir lezzetti. Bu yüzden ikisini aynı anda tepside fırında nasıl pişireceğiz bunu fikir amaçlı yaptım sizlere. Üzerine yine yumurta sarısı sürüyorum. Fırınımı ısıttım 200 dereceye. Şimdi onları kızarana kadar fırına gönderiyorum. Evet, yaklaşık olarak 20 dakika sonra fırından çıktılar. Gördüğünüz gibi çok da güzel kızardılar. Şekilleri de çok güzel. Kendilerinin tadı da öyle gerçekten. Bu tatlıları öncelikle göstereyim. Tatlıları tabii ki bu şekilde boş bırakmayalım. Tabii boş da bırakabilirsiniz. Bu şekilde de aynı lezzetli ama üzerine hafif bir pudra şekeri serperseniz hem tadı daha lezzetli olacaktır hem de görüntü 10 numara olacaktır. İnanın bir misafir bile geldiğinde şipşak yapabileceğiniz hem tatlı hem tuzlu tarifi bir arada vermeye çalıştım. Lezzetine garanti veriyorum. Kolaylığı zaten 10 dakika yapılan bir şey. Çok çabuk yapılıp sunulabilecek bir lezzet. Hem tuzlu hem tatlı aynı anda fırında pişmesi de sıkıntı yok. Aynı hamur çünkü. Gördüğünüz gibi tatlılarım çok minnoş oldular. Tuzlularım da çok lezzetli. Pizza niyetine bu şekilde bir sosa mayonezli, ketçaplı bir sos yaptım. Onun içerisine batırıp batırıp yenebilecek bir lezzet. Beğendiyseniz yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.